Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dumbbell antrenman serisinde ön kol ve arka kol antrenmanı yapacağız. Bunun için programı hazırladık. Bir tane ön kol hareketi ve bir tane arka kol hareketi. Bunları birleşik set olarak yapacağız. Süper set olarak. Antrenman sırasında aldığınız sonuçları bize yorum olarak yapabilirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kol antrenmanında ilk egzersizimiz biceps curl. Ardından skull crusher yapacağım triceps için. Aldım dumbbell'ları elime kontrollü bir şekilde. Dik dur. Hop. Çevir biceps'i sık, kontrollü bırak ve diğeri. iki. Bunu aynı anda da kaldırabilirsiniz. Dumbbell'larınız hafifse. iki. Dik dur. üç. üç. Dirsekler geriye gitmesin. dört. dört. beş. beş. altı. Kontrollü bırak. altı. yedi. yedi. sekiz. sekiz. on on yapacağız. dokuz. dokuz. Son. Dik dur. Bicepsi sık. on. on. Hemen birleşik harekette triceps'te yatarak anla indir ve it yapacağız. Bir yirmi saniye dinlendim. Hop. Sırt yattık. Eller yukarıda. Hareketi sadece dirsek ekleminden yap. Omuz sabit. Dirseği biraz geriye al. Geriye it. Ve çek. Bir. Dirsek sabit. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on iki yapacağım. bir ve son. iki. İlk biceps ve triceps hareketimiz bitti. Bir kırk saniye dinlenip ikinci seriye geçeceğiz. İkinci sette biceps için ilk hareketim hammer curl. Çekiş şeklinde tutacağız. Hop aldım. Dik dur. Hiç bozmuyorsun, hep dik. Çekiç gibi çek, sık. Kontrollü bırak. bir. iki. üç. dört. Kontrollü bırak. beş. Dik dur. altı. Dirseğin geriye gitmiyor. sekiz. Buna çok dikkat et. dokuz.
on, son iki, bir ve son istiyorum. Bıraktım. Nefesimi kontrol ettim. İkinci hareketim baş üstü triceps. Biraz dinleniyorum. Bu hareketi tek dumbbell'la da yapabilirsin, çift dumbbell'la da. Ben çiftle yapacağım. Aldım. Yukarıda dumbbell'la birleştir. Yüksek geriye, karnı sık, beli düşürme. İlk yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok iyi. Sekiz, dokuz, on, son iki, bir ve son. Uh, Bıraktım. İkinci ön kol ve arka kol serimiz de bitti. Zaten bisepsim yavaş yavaş pump olmaya başladı. Hop, dinleniyorum. Üçüncü seriye geçeceğim. Üçüncü seriye geçtik. Üçüncü seride de biceps için iç bisep. Eller dışarı açık ve sık ve dar şınavla triceps'te tamamlayacağım. Dumbbell'ları elime aldım. Avuç içlerim dışarı doğru bakıyor. İç biceps kaslarını aktif etmek için sık, bırak ve tekrar sık. iki, üç, dört, beş, çok iyi. altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz, son istiyorum. Oh. Oh, yordu. Üçüncü seride bisepsim ve tricepsim yoruldu. Hop, tamamlayacağım hareketim dar şınav. Dumbbell'larınızla yapabilirsiniz. Dumbbell'ları koydum. İçeri in. İki, bir, iki, üç, tricepsi sık. Beş, altı, yedi. Zorla tricepsleri. Sekiz, son iki, bir, iki. Uh. Arkadaşlar, üçüncü seri de bitti. Totalde on dakika falan sürdü. Bicepsim ve tricepsim bayağı aktif oldu. Bu seriyi başa dönüp tekrar yapabilirsiniz ya da serilerde bir set değil de ikişer setten yapıp üç seriyi bitirebilirsiniz. otuz dakikada maksimum sonuç alacağınız bir ön kol, arka kol hareketi oldu. Başarılar.